Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte patil dostlarımız için tasma yapmaya çalışacağım ve bu tasmayı sizlere anlatmaya, yapım aşamalarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi kalıbımız önümüzde. İki parçadan oluşan bir tasma olacak. Arada rivetlerle birleştirdiğimiz bir tasma olacak. Öncesinde hemen bu kalıpların ölçülerini ve nerelere ait olduğunu sizlere anlatmaya çalışayım. Mankenimiz üzerinde anlatacağım. Ve bu tasmada gerekli olan ölçü iki ön bacak arasındaki ölçü ve sonrasında da yine iki ön bacağın sırt kısmındaki ölçü. Ve tabii ki de şu bacak etrafının ölçüsü. Evet, bu yarım kalıp gördüğünüz gibi bu şekilde bu araya ait. Pati dostumuzun iki bacak arasındaki ölçüyü bilmemiz gerekiyor. Şurası orası arkadaşlar. Sırtta da aynı şekilde bu kısımda arkadaşlar burası. Bakın. Buradan tamamlayacak. Bu şekilde şuralardan rivetlerle birleştireceğiz. Zaten yarım kalıp olduğu için buradan da sırtta birleşiyor. Yani burada birleşecek. Burada da işte D halkalar ya da işte klipslerle tasmamızı tamamlayacağız. Bu ölçüyü bildikten sonra bu kalıpları kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Vakit kaybetmeden tasmamızın yapım aşamasına geçebiliriz. Bizden ayrılmayın, tüm hızımızla devam ediyoruz. Evet, hemen şöyle göstereceğim. 2 adet kumaşımızı kestik. 2 iç kumaş, 2 üst kumaş, yani toplamda 4 kumaş. Bu büyük parçadan arkadaşlar, sırta uzanan parçamızdan 2 kapiton kumaş, 2 tane de iç astar olarak kullanacağımız kumaş. Sonrasında bu parçamız için de arkadaşlar bir kapiton kumaş, bir tane de iç kumaş kestik. Kalıplarımızı kenara alıyoruz. Şu şekilde kumaşlarımızı anlatalım. İç kumaşlara akfil kumaş kullanacağım. Yeşil tonlarında kumaşlar kullanacağım. Çünkü kapiton kumaşımız da yine yeşil desenli bir kumaş. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilk işlemimizi yapalım. O da şöyle. Kapiton kumaşlarımızın üst kısmına iç kumaşımızı yine ön yüzleri birbirine bakacak şekilde koyuyoruz. İğneliyoruz, dikiyoruz ve bir boşluk bırakıp oradan ters çeviriyoruz. Bu şekilde üstteki kumaş en alta gelmiş oluyor ve ön yüz yukarı çıkmış oluyor. 3 parçamız için de bu işlemi yapıyoruz ve sonrasında buradan devam ediyoruz.
Bu şekilde diktik. Gördüğünüz gibi iğnelerini çıkarıyoruz. Sabitlediğimiz iğneleri. Ve fazlalık olan kısımları makasımızla şöyle kenarlarını temizliyoruz ve bu kıvrımlı alanlara çentikler atıyoruz. Çok dikişe yaklaşmadan, hani çok sıfıra sıfır değil ama şöyle fazlalık kısımları dikişi takip ederek aldık. Şöyle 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 dikişe kadar dikişi kesmemeye dikkat edin. Bu şekilde çentikler atıyoruz ve şurada bir boşluk bırakmıştık. Hepsinde birer boşluğumuz var. Oradan ters çeviriyoruz arkadaşlar. Tamamen kalemin tersiyle bu şekilde ettik. Bakın. Üzerinden dikişimizi atacağız. Ve sonrasında dediğim gibi şu noktalardan rivetlerle birleştireceğiz. Hemen diğer iki parçamızı da bu işlemi yapıyorum. Üzerinden dikişimizi atıyoruz ve sonrasında son işlemlerimiz için buradan devam edeceğiz. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz ve tüm hızımızla devam ediyoruz. Parçaları diktik. Bu şekilde geldiler. 3 ayrı parçamız var. Başta da söylemiştim. Ölçülerini söylemiştim. Nereden ölçü alıp nasıl kalıp çıkaracağımızı da kısaca anlatmıştım. Ekstra olarak arkadaşlar şu şekilde deri bir şeridimiz var. Bağlantı noktası için klips, uzatma aparatı kullanabiliriz. D halka ve ön tarafa ben işte künye gibi ya da işte nazarlık gibi şeyler takıyorum. O yüzden şöyle tam göğüs kısmına şu bot kancası olarak geçen bu aparattan takacağız. Onu da yine rivetle, şu rivetlerimizle takacağız. Şöyle göstereyim.
Evet, bu şekilde rivetlerle birleştireceğiz. Şimdi rivetlerle birleştireceğimiz noktalarda şuralar arkadaşlar. Yani ön bacaklarımız buralara girecek. Bu şekilde birleşecek. Ve buralardan da sırtta üst kısımda birleşecek. Tasmamız bu şekilde olacak arkadaşlar. Şu kısımlara birleşme noktasına şu şekilde klips takacağız. Tam bu noktaya. Bu şekilde klipsle birleşen bir tasma olacak. Şuraya da ayrı olarak ya da yan tarafa da olur. D halkamızı yapacağız. Hemen bu dediğim işlemleri yapacağım. Şöyle önce buraya bu küçük aparatımızı takacağız. Bot kancası olarak geçiyor. Tekrar söylüyorum. Bunu soruyorsunuz çünkü. Tam ortaya, göğüs kısmının tam ortasına takacağız ki oraya işte nazar boncuğu, künye gibi şeyler. Ben genelde nazar boncuğu takıyorum patili dostlarıma. O yüzden de tasmalarımda bunu kullanıyorum. Hemen bu işlemleri yapıyorum. Ve tasmamızın son hali ve üzerinde yapacağımız son rötuşlarla karşınızda olacağız. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz ve tüm hızımızla devam ediyoruz. Son hali bu şekilde. En son söylediğim işlemleri de yaptım ve bu hale geldi. En başından özet olarak anlatacak olursak iki parça kalıbımız vardı ve bu iki parça kalıptan 3 parça kumaş kestik. Kumaşlarımızda kapiton kumaş ve akfil kumaş, içi için akfil kumaş kullandık. Üst kısımda da su geçirmeyen kapiton kumaş kullandık. Eğer kapiton kumaşınız yoksa, yani dolgulu bir kumaşınız yoksa elyafla aynı dokuyu elde edebilirsiniz. 3 parça kumaş kesmiştik ve bunları rivetler yardımıyla birbirine birleştirdik. Şu şekilde olduğu gibi. Ve bu şekilde bir tasma elde ettik. Bu rivetleri de yine rivet olarak internet üzerinden bulabilirsiniz. Ya da bulunduğunuz şehirde masrafçılardan temin edebilirsiniz. İnternet üzerinde rivet olarak arattığınızda çok fazla çeşit çıkıyor. Renk ve boyut olarak en küçük boyları var gibi gidiyor. Şuraya bir D halka taktık. Yine D halkayı da internet üzerinden D halka olarak aratabilirsiniz. Klipsimizi yerleştirdik. Deri bir şerit yardımı ve üzerine rivetlerle bu şekilde bir tasma elde ettik. Kanalımızda bu şekilde farklı şekillerde farklı tasma yapımı videolarımız mevcut. Onlara da göz atabilirsiniz. Pati dostunuzun ölçüsüne göre bu tasmayı yapıp Gezmelere gidebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Farklı şekilde ve kolay biçimde nasıl tasma yapabiliriz? Sizlere bunu anlatmaya çalıştım. İşte gördüğünüz karşınızda tasmamız. Bu şekilde tasmalar siz de evinizde yapabilirsiniz. Patili dostlarınıza hediye edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bizlere vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız sonraki videolardan ve canlı yayınlardan haberiniz olmuş olur. Yani kısacası bizden haber almış olursunuz. Yorumlar kısmına yorum bırakabilirsiniz. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve her zaman patili kalın. Bay bay.